Arkadaşlar bugün sizlerle yeni seriye başlıyoruz. Bakın telefonu aldım yanımıza. Bakın işte hangi şeyi oynayan. Arkadaşlar bir de ben kamerayı tam bakıyorum, siz anlayamamış. Hangi bir oyun oynayalım bakın. Bakın Roblox'ta var. Bakın işte Life Day on the Earth var. Ama oyunu çok oynamayız. Stok Cars var. İşte o epic olan. İşte. Ha, şimdi biz bugünlük oyun serisine başladık. Bir tanesini oynayacağım. İlk önce Roblox oynayalım. Ben Roblox'u çok oynamışım. Çok biliyorum. Bakın arkadaşlarıma bakın. 199 tane, bir tane olursa da bir şey oluyor. Şöyle 200 tane oluyor, maxlanıyor. Şimdi bakın burada. Bakın robot gelmiş Mad City. Oyunla oynayanlar vardır. Durun ben bir tane ama birkaç daha oynayacağız. Oyun oynayacağız bakayım. Arkadaşlar 5 dakikalık oyun oynayacağız. Nerede? Oyun video çekeyim anne. <laughs> Ya anne. Annem geldi ya. İşte bu. Bakın. Bakın. Bir Swarm Simulator. Bunda çok arı geliştirme var. Şimdi buna gireceğim. Ben oyunda bildiğim için sizlere birkaç tane kod giri göstereceğim. Ben 67 tane çıkıt. Böyle yapın, yoksa böyle oynarsınız. Böyle yapın. Bakın. Loading. Bakın ben oynamışım. Ha, tamam. Bakın oynayalım. Ben buradan işte güçlüler de var. Ben çok oynayamıyorum siz. Tamam oyn. Ay. Böyle burayı seçelim. Allah. Ben tam göremiyorum kamerada. Ben sizi yüzüm gözükmüyor tam. Bakın ben bunları tam yapmışım. Bakın 91. Bakın şimdi bak. Size oyunu göstereyim. Bakın işte böyle. Böyle anlatıyor. İşte o İngilizcedir oyun. Türkçe bilen varsa söylesin oyunu. İşte öyle anlatma.
Ben tam oynayamıyorum da bundan. Claim have diyorsunuz. Bakın benim araba 11 tane 12 tane. Bakın burada işte hangi tarafta, hem burada. Ben 67 tane ticket biriktirmiştim. Size açmayı düşünüyordum, açamadım, unutmuştum. Bakın bunu aldım. Böyle özel yer var. Gidelim. Ay dur. Böyle yapalım. Ay ben çok yapamıyorum bak kamera gösterince. Özür dilerim. İşte burası var. Ters gözüküyor bir de kamera. Ondan. İşte burada Open the Shop vardı. 50 orada savaş. Bak bir de yeni özellik gelmiş. Yeni şeyler gelmiş. Onu da o komando çık. Ay mesaj. Mesaj geliyor arkadaşlar. İşte bakın işte oradaki bunu aldım işte ondan. Arkadaşlar ben sizi onluk yere götüreceğim. Sizi oyunu bilenler de var. Çıkalım biz. Ay takılı kaldı. Nasıl gideceğiz? Tamam. Arkadaşlar çok süremiyorum da ben ondan. Allah. Arkadaşlar ben size doğru düzgün göstereyim diye. Aa bakın. Şimdi. Kamerada çok güzel gözükmeyebilir. Ay ben çok yapamıyorum. İşte bakın. 5 dakikadır video çekiyorum, <laughs> yapamıyorum. Ne arkadaşlar ben size onu kere götüreyim. Evet. Böyle ödüller var, onları da alabiliyorsunuz. Bakın ben size slingshot'ı da göstereceğim. Bir dakika. Oyunda güçlü olanlar da var. Çantanızı doldurup para alıyorsunuz. Durun, slingshot burada. Ama bu onlu kere gidiyor. Bu 8 tane bir olur. Bakın zıplatıyor. Bakın ben işte buradaki eşyaları almışım. Ben bu çok şeyi sevmiyorum. Bakın zıplıyorum. Ben nereye basıyorum? Arkadaşlar çok oynayamıyorum. İkinci bölümü gelsin istiyorsanız söyleyin. İşte çanta dolduralım mı arkadaşlar bir kez? Ben de bakın örümcekler de var. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar ben alayım bunları.
Arkadaşlar alıyorum ben. Oyunu bildiğim için siz de oyuna bakabilirsiniz. Ben de biraz toplayayım, çantayı doldur. Bakın benim çanta kapısı 90 bindir. 160 binlik çantayı almayı düşünüyorum. Sonra 120 bin. İşte para biriktiriyoruz. İki defa çanta doldursam ha 160 binlik. Ay çok oynayamıyorum. Bakın kasalım. Bu auto da yapabiliyorsunuz. AFK bakabilirsiniz böyle basarak. Hani biraz sessiz olun. Bakın benim ayakta bir şey var, ona durun böyle bir düz yapayım. AFK kalmış benimki ya. Arkadaşlar oyundan sıkı, biraz sıkıcı oyun. Çok geçiyor. Çıkalım bu oyundan. İşte evet böyle. Reset mi yapalım? Tabii ki burada resmi L A B çıktık. Çıktık işte. Ne açıyorsunuz? Yok daha bitmedi video. 7 dakikadır video çekiyorum anne, 7,5. Annesi. 10 dakikalık bir video çekeceğim. Bu son oynayışımız. İşte. Bundan çıkacağız. Metit oynayalım mı? O yeni güncelleme gelmiş robot. Yeni. Hı. Viking Dragon oynayalım mı? Arkadaşlar oynayalım. Gelin ilk ben de hiç oynamadığım oyuna girelim. Ama YouTube'da gördüğüm için oyunu ben biliyorum biraz. Ama hiç gelişmemişim. Gelin oyun gelsin arkadaşlar, bekleyin. Bu oyunu size anlatayım ben YouTube'dan gördüğüm gibi. Evet. Buna basıp kalem veriyor. Bir bir. Böyle böyle. Çok büyükler de var. Böyle saldırabiliyorsunuz. Bakın 30 kapasitem şu an. Bakın adam büyük olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben 10 dakikada bitireceğim. 10 dakika sonra bitireceğim. Çünkü çok uzun video olmasın. 20 dakika 42 saniye video kaydı var.
Yani çok video. Bir dakika. İşte böyle gelişip satabiliyorsunuz bak. Yeni özellik şeyler gelmiş. Şeytan modu falan gelmiş. Melek de olabiliyorsun. Sel yeri var mı? Arkadaşlar işte Lifting Simulator. Çıkalım biz. Böyle çok zaman alıyor. Ve oyunu. Sonraki hangi 10 like gelişini oynayalım biliyor musun? Brawl Stars. Bunu oynayacağız. Göstermeyeceğim şimdi oyunu. Ve görüşürüz. Ay, videoyu dönmüşüm arkadaşlar.